Burada yolunda gitmeyen ne var bakalım?
Simge bizden nefret ettiği halde sırf babamın gözüne girmek için bizi çok seven anne rolü yapıyor.
Biz onun annemiz olmasını istemiyoruz.
Evet, biz Nana gibi bir annemiz olsun istiyoruz.
Aa, çocuklar.
Nedenmiş? Sen çok iyisin.
Daha tam olarak bir insan bile değilim. Biliyorsunuz.
Olsun. Bir yıl sonra evlenirsiniz siz de.
Şşt! Kapatın bakayım bu konuyu, çok ayıp.
Yüce Kulina, lütfen bize yardım et. Simge peşimizi bırakmıyor. Annemiz olmak istiyor.
İyi ya, siz de izin verin olsun.
Aa, nasıl yani?
Kulina? Ama ne demek bu?
Anne olmak o kadar da kolay bir şey değildir. Büyük sorumluluk ister. Sonra çok da yorucu bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? İzin verin anneniz olsun bakalım ne kadar dayanabilecek. Onu pes ettirmek size bağlı çocuklar.
Nasıl yani?
Ben anladım galiba.
Ben de.
Bir bana da anlatsın yani. Anlamadım. Simge anneciğim, Simge anneciğim.
Simge anneciğim biz seni anlamadık ya. Ya özür dileriz. Simge anneciğim çekil.
Biz seni anlamadık, bizi affet.
<laughs> Canım Simge anneciğim biz seni çok seviyoruz. Sen bir tanesin. Oyuncaklar için çok teşekkür ederiz. <laughs>
Ben bu köpeği çok sevdim.
Simge anneciğim biz gerçekten çok şanslıyız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar delirdi herhalde. Aa Simge anne, biz de kek istiyoruz.
Tabii yavrum. Makbule Hanım.
Hayır hayır, biz senin elinden yemek istiyoruz.
Hı?
Evet Makbuş, sen şöyle otur. Bundan sonra yemeklerimizi Simge annemiz yapacak.
Ama çocuklar, size ne oluyor böyle?
Darılma ama Makbuş, o daha güzel yemek yapıyor.
Ben mi?
Aa, aşk olsun yani.
Simge anne hadi kek.
Simge anne, hadi kek.
Ay şimdi yavrum hemen. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil.
Kekimizi yedikten sonra top oynayalım, tamam mı Simge anneciğim?
Top mu? Aa, tabii neden olmasın yavrum. Sunum mu?
Arda Hakan'a pas verdi.
Ay ben onu halledeceğim.
Hakan ilerliyor.
Zaten bir eksik değil mi o projede?
Hakan gol!
Tamam ben onu... Ay! Ah!
Top ağlarda! Gol! Ya ya ya!
Aa!
Şa şa şa! Galatasaray çok yaşa! Ya ya ya! Şa şa şa!
Simge Hanım şu anda konuşamayacak durumda.
Ya ya ya! Şa şa şa! Ya ya ya!
Çocuklarla oyun oynuyor da.
Şa şa şa!
Ne?
Oo, Galatasaray!
Çocuklarla oyun mu oynuyor?
Oo!
Alo, Nana sen misin? Alo, Kapattım.
Şimdi de ip atlayalım.
İp mi? Ama ben nasıl atlayayım? Nana'yla atlayın. Ben ip atlamayı bilmiyorum.
Emre ile top oynadın ama benimle ip atlamıyorsun. Demek ki beni sevmiyorsun.
Sevmez olur muyum hiç? Tamam atlayalım.
Bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım. Ben eve gidiyorum.
Özge kızım.
Sen çok sevdiğin çocuklarınla eğlenmeye devam et anne.
Ama Özge biliyorsun. Ay.
Boş ver onu. Hadi benimle ip atla. Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam.
Sonra da yemek yap bize. Evet, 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 evet.
Evet, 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 evet.
Bu arada Nana ile Makbuş yemeği hazırlar çocuklar.
Olmaz olmaz, sen yap sen.
Sen daha güzel yaparsın.
Simge anneciğim.
Hadi ip atla, hadi, hadi.
Ay. Ay.
Hadi atla atla.
Hadi Simge anne, hadi.
Hadi Simge anne alkış.
Atla Simge anneciğim, atla.
Ay. <laughs> Ay.
Ne biçim ip atlamak anlamadım ki.
<laughs> Tamam. <laughs>
Alkış.
Ay. Ay ay.
Atla.
Pişti.
Hay aksi.
<laughs>
Tamam tamam, bu kez elmaya vuracağım.
Yapma Emre, yapma yapma.
Ya su savaşı oynayalım, daha zevkli.
Çocuklar ev çok dağıldı ama.
Olsun, Simge annemiz toplar.
Ay, hadi lütfen yeter artık, çok yoruldum.
Ya bizi sevmiyor musun Simge anne? Ne güzel oynuyoruz.
Emre yapma oğlum, yapma, yapma.
Aa,
Ay.
Karnım acıktı, karnım.
Hah, tamam, çözün benim, size hamburger yapayım.
Hamburger mi? Ya benim canım mantı istiyor.
Mantı mı?
Yoksa mantı yapmayı bilmiyor musun?
Aa, ama nefis mantı yapan bir yer biliyorum. Oradan söyleyelim getirsinler.
Olmaz olmaz, sen yap. Biz senin elinden yemek istiyoruz.
Benimki sarımsaksız olsun.
benimkinin üzerine yağ dökmeyin. <laughs>
Yapacak mısın?
Ne koyuyorsun bunu buraya? Yapma çocuğum. Yapma Yağmur. Yağmurcuğum.
Yapma Emre'cim. Oğlum yapma, güzel oğlum.
Ver ver ver.
Aa, ay, ay yapmayın. Ay, aa. Ay. Yeter yeter. Ay, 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 ay. Ay, ay yapmayın çocuklar. Ay yapmayın.
Aa, ay yapmayın çocuklar.
Aa.
Aa, çocuklar.
Aa, Emre yapma. Yağmur yapma. Yapma. Aa, ay, ay.
Yağmur yapma evladım.
Yağmurcuğum yapma hayatım.
Aa, ay.
Aa, Makbuş dur.
Ay yapmayın.
Yapmayın çocuklar. Aa.
Çok ayıp çocuklar. O sizin anneniz.
Yağmur yapma evladım.
Ya Simge anne daha atçılık oynamadık.
Benimle de evcilik oynayacaksın.
Ha bir de bilgisayar oyunu var tabii.
Merhabalar herkese. Bu evin hali ne böyle? Simge, iyi misin?
Simge annemiz bugün bizimle çok güzel oynadı.
Hem de nasıl un savaşı harikaydı.
Ah, ay Hakan'cığım, çocuklarla çok güzel anlaşıyoruz.
Hadi sinemaya gidelim.
Hayır, önce PlayStation oynayalım.
Tamam çocuklar. Simge'yi rahat bırakın da gidip biraz dinlensin. Yarın önemli bir sunumumuz var.
Ya.
Ben yarın için biraz çalışmalıyım. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Ah. Ah.
Nasıl geçti gününüz? Simge ile anlaşabildiniz mi?
E işte.
Fena değil.
Makbuş Sultan nerede?
Yemek hazırlıyor mutfakta.
Güzel. Karnımda resmen zil çaldı.
Gerçekten mi? Ben duymuyorum. Çalmıyor. Zil sesi falan duymuyorum.
Biliyor musun? Ben senin ne zaman espri yaptığını, ne zaman ciddi olduğunu hala anlayamadım.